Merhaba arkadaşlar. The Escapist'in yepyeni bir bölümünden hepinize selamlar. Ben Oyun İşleri Bakanlığı'ndan Bahadır ve de bugün The Escapist'in yepyeni bir bölümündeyiz. Yani ikinci bölümü. Evet. Ve 0.15'ten devam ediyoruz ikinci günümüzün sabahını. En son uyanacaktık. Yanımızda illegal item'ımız vardı. Aranma riskinden mütevellit. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi sen sıfırsın. Şu item'ı ben bırakayım. Hatayla geçerim yani dedektörlerden neme lazım. Tehlike almayalım. Ha bu arada anlatayım size, dedektörlerden illegal bir item'da geçerseniz size 99 heat veriyor. Evet kime beni arama, beni arama. Ha Liam and John. Ben kaçayım şuradan. Aradan fıydım. Hemen şöyle item aşırtmacaları yapmak lazım bu tabi bu oyunda. Silk and Handkerchief. Alayım bunu. İllegali severiz. Spud'un deski. Spud abi, Spud abi. Watch almayayım. İllegal. İllegal item toplayacağım. Biraz aslında illegal değil yani. İşime yarayan her şey. Sponge işime yarar ileride. Sünger kafamı yıkarım. Neyse sabunlu bir toilet paper'lar her yerde bulunuyor onlar. Şimdi bir dakika hücreme bırakayım şu ikisini. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar Metal Shop'un işi boş olabilir. Bir bakayım çünkü. Oo, crafting note. Ya arkadaşlar anlatayım bu crafting note'lar ne işe yarıyor? Bir şey öğretiyor size. Bak lan baktı şerefsiz. Köşeye pusmuştum ama. Görüyor işte şerefsizler. Neyse biraz daha arayalım hapishaneyi. Çünkü sonuçta bir tane daha crafting note abim. İllegal keyif yapıyorum. Cuisine Paul. Ya hiçbir işime yaramayacak. Burası zaten benim odam. Benim hücrem. Liam gel senin deske bakayım ben. Liam abinin bir şey yok. Muffinini alayım yemek. Dur. Benim silahım var mı? Var tam. Intel abi doğru. Biz geçen bölüm intelligence kasıyorduk işe girebilmek için. O zaman abi amaç free periodda acil intelligence kasmak. Yani şöyle bir 6-7 tane intelligence kasarsam sorunumu çözebileceğim. Ama tabii emin olmam lazım. Bir şeyden emin olayım. Employment. Aha! Tühle. Neyse. Neyse o zaman güç kasalım. Güçlü olalım. Döveceğiz çünkü. Adam dövmeye başlamamız lazım artık. Blockade book. Beat up John. John nerede? Aha John. Vay kardeş şanslısın. Güzel bak bal. La bana vuruyor polis. Polis abi vallahi ben yapma abi bak. Abi şey vurdu, o bana vurdu, ben onu dövüyordum abi, vallahi benim suçum yok. Evet arkadaşlar böyle mal mal polisler kovalayacak. 7 kalp canınız kalacak. Aynı bu şekilde. Bu iki mal iç içe geçecek. Ben böyle adamların error verdireceğim.
Şimdi. Dayağa başlayayım mı? Bekle abi bekle. John kardeş. İlla benim seni dövmem lazım oluyor bu oyunda, değil mi? Öl. Oh, bir kalp. Abi fakirmiş ya, yazık. İyi dövdük ama. İki kalbim kaldı. Uyuyabilir miyim? Ha, can arttır ha. Ver canları bana. Abi ölecektik ya. Neyse. İlk adamımızı dövdük. Locate hand fun. Şimdi süper kolun magazinini alalım şuradan. Lunch. Şurada çünkü magazin görmüştüm şu hücrelerde. Your desk. Ha, Liam. Liam magazinim vardı. Ben seni tanıyorum. Evet. Süper kola magazinini verelim. Şimdi gel süper kol. Süper kol ha. Gel kanka, sana bir hediyem olacak. Magazin give. Al. Nurum, sorun değil. Teşekkürler. Yok abi ya, siz de benden çok aşırı görevleri ayıp ettiniz. Respect. Hı hı. Ne haber mal? Ada evet hadi devam edelim. Bugünümü. Hah, laundry. İşime gideyim. Paramı kazanayım. İllegal itemlar yok mu? Bu arada gözünüz her zaman illegal itemlara karşı açık olmalı bu oyunda. Orada aslında hapishanenin bir düzeni var ve de siz bu düzene, ben mesela şu anda yarı yarıya uymuyorum bu düzene. Niye? Abi şimdi tam böyle düzene oturdum mu hiç illegal item toplamak için sadece free period zamanların oluyor. Oyunda benim bildiğim kadarıyla hani cezam bitti hadi seni salma gibi bir olay da yok. Yoksa ta ben hiç kaçmazdım, böyle cezam bitene kadar oynardım oyunu. Çünkü ben bir işsizim yani, biliyorsunuz. Böyle işleri severim ben böyle. Çünkü abi oyunum yani bir sonu yok yani, bunu istersen sonsuza kadar oynayabilirsin. 3000 gün oyna, 4000 gün oyna yani. Seni çıkarmıyorlar hapisten. Tamam, bitti bugünkü işimiz. Paramız da 122 dolar. John, hiç beni sevmiyorsun, Allah belanı versin senin. Şimdi silahımız tamam, 62. Güç kasalım. Güç önemli. Liam, Boulder abi sevmiyorlar artık beni. Çok mu dövdük sizi? Süper kol abi, sana verdiydik bunu. Şimdi bir tane book bulacağız abi. Bu arkadaşlara bir tane book bulacağız. Seversiniz siz book. Book yok.
Bir dakika. Book, çikolata handphone, book, çikolata handphone. Aklında tut. Book, çikolata handphone. Book, çikolata handphone. Book, çikolata handphone. Book, çikolata handphone. Tamam. Şimdi book'umuzu bir arayalım. Book, çikolata ve de handphone. Abi ne kadar da fakirsiniz. Handkerchief falan. Ne yapacaksınız handkerchief'i? Handkerchief. You better die. Ona bak. Siktir. Ara şimdi Terrells. Olabilir. Ben kendi hücrem gibi sahiplendim yani. Aha book. Tamam, ilk item'ımız tamam. Handphone çikolata. Handphone çikolata. Bak ya abi. O bizimki. Handphone çikolata. Handphone çikolata. Handphone çikolata arıyorum. Handphone çikolata. Handphone çikolata. Neyse ya, bugün hücreleri aramayı bitireyim. Şunu da arayayım. Gideceğim egzersizde şunu süper kola vereceğim. Yok abi dur, benim chest'te çikolata var mı? Belki vardır. Yok, handphone'da yok, çikolatada. Kime veriyorduk? Walder. Gel Walder'e verelim. Walder. Baldır gibi ismi var zaten. Adam dövüyorlar. Vurmayın bana. Abi, abi what the fuck ya. Ha, ektim ektim. Şimdi bu silah 3 vuruyor. Aynen abi, bu silahı bırakabilirim. Şimdi Walder'e götüreceğim. Ha duşta vermişim ha şimdi. Walder, Walder. Adı da garip şerefsizim. Dur, Walder hanginiz? Oğlum Walder yok mu burada, Walder diye biri? Kime veriyorduk? Walder. Liam, Cooper, John. Walder. Kaça ha ha. Ha Walder yok ya oyunda. Walder nerede? Walder'im. Bana işte. 70 intelligence. Güzel. Nice. Açılmış iş. 65. Beni rahatsız etmeyin polisler. Beynimi yakayım birazcık. Şu ders çalışmak lazım. Akıllı bıdık olmak için. Gördüğünüz gibi mouse'a abanıyorum yani.
Haydi sen de gel. Evet, hadi gidelim. Intelligence'ımız 70. Mal değiliz artık. Ben o eski eski mallardan değilim. Oh, oldum. Tamam, sonunda. İşte buydu. Şimdi Valder'i burada bulmamız lazım. Şu çıkışta Valder'i arayacağım. Rolando. Ha, Valder. Kanka, okumak ister misin? Al bakalım. Bu görevi de hayırlısıyla tamamladık. Şimdi Rolando'ya çikolata. Rolando'ya çikolata. Rolando'ya nerede bulabiliriz çikolata? Bu arada şu metal sheetleri kullanarak falan hani artık başlayacağız hafiften kaçmaya. Ya şimdi tube of toothpaste şey lazım bize. Toothbrush ya da comb abi. Şimdi bir bakalım. Comb'umuz var. Toothbrush'ımız var. Aman, toothpaste'imiz var. Comb, toothpaste. Abi super glue'umuz var. Sponge'umuz aslında bir şeyler yapabiliriz de. Boş verin. Evening free time'da ne yapmak lazım? Hücre araştırmalarımızı yaptık. O zaman bugün gelin güç kasalım. Bugün güç yapamadık. Güç bu oyunda önemli. Hız da önemli, güç de. Ben genellikle güce önem veririm ama hız adamlara çatır çatır, mesela hızını arttırsan çatır çatır çakıyorsun adamlara. Mesela bam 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 gömüyorsun. Gücün düşük olsa bile daha güçlü adamları öldürebiliyorsun. Öyle bir imkanın oluyor yani. Ondan dolayı bu oyunda hıza da güce de önem vermek lazım. Ama güç daha kolay kasıldığı için ben genellikle güce ağırlık veriyorum. 14 abi ölüyor adam. Şöyle banyo yapsın. Saat 22 olduğunda yani bir saatimiz falan var işte. Kabaca 1 saat 10 dakikamız var şimdi orta akşam roll call'ına. Zaten ondan sonra da kapatacağız videoyu yani. Şimdi Q'ye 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 yapıyoruz bu arada. Bu egzersizleri de böyle Q'ye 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 taktikleriyle yapabiliyoruz. Benim mesela şu anda abanıyorum Q'ye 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 diye. Ondan dolayı hiç böyle olmadı. Oh, hadi hadi şunu saat 10 olmadan 10 yapalım. Haydi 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 aslan haydi. Oh. Yeter. Dinlenme aşamaları. Bunu bulabilirim.
Lorando'nun TV kumandasını Brad'den al, benim işim o. Gelin akşam rock okuluna gidelim. Bugünkü hedeflerimizi yaptık şimdi. Intelligence'ımız 69. Yeni işimize girdik. Bu arada bu Metalshop işi çok karlı yani. Bayağı bir para getirisi oluyor size. Bu parayla da şöyle göstereyim. Oyun birazcık ilerleyecekse böyle satın alabileceğiz bir şeylerden. Aha. 4-5 vuruyor bu Blessings. Opinion. Abi gücü de düşük, hızı da düşük. Vallahi döveceğim. Tamam, bu bitti benim için. Süper kol oğlum, aldım adresini seni. Ben bunu bir gece güzel bir döveyim. Kimi arayacağım? Aa, süper kol odanı da arıyorlar. Maybe. Bir şey demeyelim. Yok, sana da maybe. Abi oha. Bir milim bile gidemedik. Ben uyumak istiyorum. Ha. Ha işte bana uykuyla gelin. Hiç uğraştırmayın beni. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oyun İşleri Bakanlığı'nın bir videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman şöyle diyelim. <clears throat> Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.